Çok farklı, çok bereketli bir fuar. Nereye gitsem bütün işte dostlarımızı, arkadaşlarımızı, firmaları, herkes çok memnun olduğunu söylüyor. Herkes bu fuarın diğer fuarlardan biraz daha farklı olduğunu, dünyanın her kesiminden katılımların olduğunu söylüyorlar. Tabii bu da memnun edici bir şey. Neticede international bir fuar biliyorsun. International olabilmesi için daha önceden sadece belirli ülkeler gelirken bu sene çok daha fazla her ülkeden insanlar geliyor ve siparişe dönüyor. Yani alışveriş yapılıyor. Bu çok önemli. Çok şükür yani kendi markamız adına da baktığımızda, diğer markalarımız adına baktığımızda 4 gün çok yoğun, çok bereketli bir fuar oldu. İnşallah her sene böyle devam eder. Dubai'de de ticaret yapıyorum. Orada da mağazalarım var. Mesela Dubai'ye etkisini anlatırsam Türkiye'ye nasıl etkilediğini de görürüz. Benim ilk senenin başında 2 tane mağazam vardı orada, parakende mağazam. Geçen seneyle birebir kıyasladığımızda %40 daha düştü Ocak ve Şubat'ta. Mart'ta toparlamaya başladı. Ama önümüzdeki süreç içerisinde sanırım bizdeki sistemi getirmeye çalışıyorlar. Yani KDV'yi %5'i altından değil, işçilik üzerinden almaya devam edecekler gibi gözüküyor. Yani sonuçta muhakkak orada da formüller bulunacaktır ama Türkiye'ye hareketi tamamen bu sene başında gelen vergiye bağlamamak lazım Dubai'den. Genel olarak Türkiye dünyanın çok uzun süredir bir üretim merkezi halinde hareket ediyor. Yani neticede insanlar üretimi burada yaptırıyorlar ve buradan alıp Dubai'ye götürüp satıyorlardı. Artık bu stratejiyi de değiştirmeye başladılar. Yani üretimin merkezi olan bir ülkede toptan ayağını da buraya kurgulayıp boşu boşuna bir transit daha, bir ülke daha yapmayalım noktasında hareket ediliyor. Yani sadece KDV'ye bağlı değil diye düşünüyorum. Artık yani uzun süre para etmeyen dükkanlar şu anda hava parası etmeye başlamış. Tabii bu da çok güzel bir gelişme. Orası bu işin merkezi olarak kurgulandı ama maalesef çok uzun seneler atıl kaldı. Önce bizler sayesinde atıl kaldı. Yani bizler üretimlerimizi, toptan alış şeylerimizi, mağazalarımızı oraya taşımadık. Çok ilk önce üreticiler gitmeye başladı. Bütün üretim yerleri doldu. Onun arkasından toptancılar gitmeye başladı. Şimdi de tabii yine bu Dubai'den ve yurt dışından toptancılık yapanların da katılımıyla şu anda çok iyi bir noktaya doğru gittiğini söyleyebilirim.